Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün akıllı e, bal arısı oynayacağız.
Merhaba, ben Akıllı Bal Arısı. Arkadaşlarımla her gün kırlarda dolaşır ve sizin için en güzel çiçek nektarlarını toplarız. Çiçek nektarlarıyla yaptığımız buram bağlar zekamızı ve hafızamızı güçlendirmesi için bizi besliyor. Çok buram bal yediğim için arkadaşlarım bana akıllı bal arısı diyor. Çok akıllı olduğumu söylüyorlar. İsterseniz size bir oyunda ne kadar akıllı olduğumu gösterebilirim. Bu oyunda sen aklından bir nesne tutacaksın ve ben sana sorular sorarak aklından tuttuğun nesnenin ne olduğunu bilmeye çalışacağım. Sorulara evet ya da hayır cevaplarından birini vermen gerekiyor. Cevabın ne olduğundan emin değilsen ya da her iki cevabın da doğru olduğunu düşünüyorsan emin değilim seçeneğini tıklayabilirsin. Şimdi senden aklından bir nesne tutmanı istiyorum. Fakat bu nesne hepimizin bilebileceği bir şey olsun. Kişi ya da yer adı gibi özel isimler olmasın. Eğer aklından bir nesne tuttuysan başla butonuna bas ve oyun başlasın.
Şimdi arkadaşlar biz e, ne tutsak hiçbir şey e, farkında değiliz. Ama oyun süper yani. Süper yani. Benim arkadaşımın oyunu. Neyse bir aklımızdan bir nesne tutalım.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Hmm. Ortalama ve ile ve mutfakta. Evet diyelim.
Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi?
Bizim limonatayı yan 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 tutalım. Arkadaşlar. Evet diyelim.
Tarlada ya da ağaçta mı yetişir?
E, emin değilim.
Peki suyla yıkanır mı?
Hayır. Su ile tabii ki de yıkamaz.
Ortalama bir mahalle marketinden ya da manavından satın alınacak bir şey mi bu?
Evet.
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır?
Yani arkadaşlar e, içine kapak bir yuvarlak gibi diyebiliriz ama değil. Hı.
Genellikle beyaz renkli midir bu şey?
Hayır. Ne alakası var?
Peki tatlı bir şey mi bu?
Ya, yani emin değilim ama tatlıdır galiba. Emin değilim.
Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük?
Büyük hayır. Hayır demem lazımdı.
Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi?
Hayır. Cansız.
Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Yani küçük bir şey.
Pişirmeden yani çiğ olarak yenilebilen bir şey mi bu?
Hayır.
Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Bu şey esnek ya da yumuşak bir şey mi? Sıkılınca kırılmadan şekil değiştirebilir mi? Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Evet, şimdi düşünme zamanı. Sorularıma verdiğin cevapları biraz daha düşünmeliyim. Buldum. Bu mu?
Şeker. Evet diyelim.
Bildim, yaşasın bildim. İşte bu yüzden arkadaşlarım bana akıllı bal arısı diyor. Sen de benim kadar akıllı olmak istiyorsan her gün buran bal yemelisin. Bir kez de oynayalım mı? Ne dersin?
Evet, tekrar oynayalım. Arkadaşlar bu kız güzelmiş ha. Dur kız. Yani başla. Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli mi bir şey bu?
Arkadaşlar kız e, konuşsun ya. Şimdi ne tutalım arkadaşlar? Ee, yumurta tutalım mı? Tamam, yumurta tutalım.
Merhaba, ben Akıllı Bal Arısı. Arkadaşlarımla her... Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Evet.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Evet diyelim.
Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi?
Hayır.
Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Hayır.
Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi?
Hayır oğlum. Neresini taşıyacağım onun?
Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır?
Sapı yok.
Bu şeyin deliği var mıdır? Genellikle beyaz renkli midir bu şey?
Evet.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey?
Hayır. Ha.
Ortalama bir banyoda ya da tuvalette bulunabilir mi bu şey?
Hiç, hiç kimseyle.
Ortalama bir mahalle marketinden ya da manavından satın alınacak bir şey mi bu?
Evet arkadaşlar, o zaman videomuzu kapatalım. Görüşürüz. Bay bay.